Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, geçen hafta kitabımdan, 3. kitabımdan size bir öykü okumuştum. Birinci öykümüzün ismi Güzel Bir Bebek'ti. Evet, Güzel Bir Bebeği izledikten sonra, eğer izlemediyseniz lütfen o bölümü izleyiniz. Şimdi ikinci bölümde Hastane Yolları. Biliyorsunuz babası Can'ın rahatsızlığını öğrendikten sonra annesiyle birlikte bulunduğu şehirden başka bir şehre, yani Ankara, İzmir'den Ankara'ya gidiyorlar ve tedavisini orada sağlamaya çalışıyorlar. Birlikte yola başvurmuşlardı ancak babası geri dönmek zorunda kalıyor ve annesi Can'la mücadeleye tek başına devam etmek zorunda kalıyor. Çünkü babasının çalışması gerekiyor. Evet, şimdi Hastane Yolları dedik. Bugün izleyeceğiniz, bugün dinleyeceğiniz öykümüz Hastane Yolları olacak. Bakalım Can neler yaşamış, Melis Hanım nasıl bir mücadeleye başlamış, Can için nasıl bir karar alınmış. Bunu hep birlikte dinleyelim. Bakalım Can'ın başına neler gelmiş. Hastane Yolları. Ertesi gün Melis Hanım ve Ahmet Bey Can'ı birlikte araştırma hastanesine götürdü. Doktorlar Can için hemen yatış işlemlerini başlattı. Gerekli tetkikler yapıldıktan sonra Can'ın tedavisi için Ankara'ya gitmesinin daha uygun olacağına karar verildi. Bebeğin sevki Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Göz Hastanesi'ne yapıldı. Yaşadıkları ilden ertesi gün ayrılıp Ankara'ya doğru yola çıktılar. Ahmet Bey zor da olsa işinden izin almıştı. Can annesinin kucağında uzun kiprikleriyle mışıl mışıl uyuyordu. Melis Hanım Can'ın durumu ile ilgili yakınlarına haber verdi. Duyan duymayana söyledi. Kadıncağız her seferinde olanları yeniden anlattı. Mamak'taki hastaneye annesinin refakatinde bebeği yatırdılar. Tedavinin uzun süreceğini öğrendiler. Ahmet Bey geri dönmek zorunda kaldı. Can'ın tedavisi için Melis Hanım tüm sorumluluğu üstlenerek mücadeleye başladı. Nihayet gerekli tetkikler yapıldıktan sonra ilaç tedavisine başlandı. 2 hafta süren tedavinin sonunda bebeğin saçları döküldü. Melis Hanım'ın içi parçalanıyor ama kendini bırakmaması gerektiğini biliyordu.
Sancılı süreç tamamlanmış, 2 haftanın sonunda bebek taburcu olabilmişti. Bebek sıkıntı çekse de hiçbir şeyin farkında değildi. Sık sık gülücükler saçıyor, annesinin sesini duyunca kahkaha atıyordu. Melis Hanım Can'ın beslenmesine çok dikkat ediyordu. Onun zayıf düşen bedenini güçlü tutmak için bol mineral ve potasyum içeren gıdalar temin etti. Bebek zaman zaman iştahsız kalıyordu. Bu arada tetkikler için çok fazla kan alınmıştı. Vücudu kansız kalmıştı. Doktorlar demir ilacı yazdı. Melis Hanım Can'a ilaçları içirince yeni çıkan dişleri çürümeye başladı. Ancak yaşı itibariyle diş tedavisi hemen başlayamadı. Doktorlar Melis Hanım'a endişelenme, süt dişleri zaten düşecek demişti. Ancak kadın Can'ın acı çekmesine dayanamıyordu. Kemoterapiden 2 hafta sonra bebeğin dökülen saçları, kiprikleri yeniden çıkmaya başladı. Her geçen gün kaşları da belirginleşiyordu. Bir ayın sonunda Can normale döndü. 3-4 ay aralıklarla kontroller yapıldı. Süreç Melis Hanım'ı üzüyordu. Ama o güçlü olmak zorundaydı. Melis Hanım hastaneye gittiğinde hasta yakınlarının çaresiz konuşmalarına tanık oluyordu. Bu konuşmalar ilk zamanlarda onu çok sarstı. Zamanla karamsar konuşmalara kulak vermemeyi öğrendi. Olumsuz düşünmek istemediği için kimseyle konuşmamaya karar verdi. O, boncuk gözlüsünün iyileşeceğine inanmak istiyordu. Tedavinin ilk küründen sonra İzmir'e geri döndüler. Evet, hikayemizi dinlediniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki hikayeyi merak ediyorsanız hemen bir sonraki hikayemizin ismini söyleyeyim. Bir Dalgınlık Anı. Evet, Melis Hanım hastanede göstermiş olduğu o yoğun mücadelenin ardında gerçekten çok yorgun düşüyor. Bu yorgun düşen bedeniyle yapmış olduğu yolculukta neler yaşıyor? Başına neler geliyor? Can onu neden korkutuyor? Korkulu anlar, biraz güldüren, düşündüren ve güzel bir öykü. Bunu da umarım keyifle dinlersiniz. Size iyi seyirler diliyorum.